Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlerle birlikte nasıl iPhone, iPhone veya Samsung telefonlarda KineMaster yardımıyla şu yani şu uygulama ve ekrana gelen uygulamayla nasıl video bulanıklaştırılır ya da fotoğraf bulanıklaştırılır onu göstereceğim. Öncelikle KineMaster uygulamasını indiriyoruz. Buradan aç kısmına bastım. Ben önceden indirdiğim için. Buradan geri çıkıyoruz. Buradan zaten yeni oluştur kısmına basıyoruz. Burada artı kısmı var. Oradan sonrakiye basıyoruz. Buradan medya seçiyoruz. Bir dakika. Şuradan fotoğraf isterseniz ben öncelikle fotoğraf yapacağım. Sonradan da şurada Enes Batur'un bir tane fotoğrafı var. Ben şey, buradan etki yazan kısma F X yazıyor. Etki F X. Şu kaçıncısı? bir, iki, üç, dört. Dördüncü sırada. Buradan ona bastık. Temel efektlerden mozaiki geçelim. Şimdi mesela şu Enes abinin yanındaki kıza bastık. Çok büyük, çok büyük oldu. Bir dakika arkadaşlar. Şu mesela yüzü görün, görünüyor yani. Şöyle onu şimdi seçtik. Evet, öyle görünüyor. Bunun başka bir tane şeyi daha var. Onu da size göstereyim. Oradan yine F X. Buradan Google'e bu sefer basalım. Buradan bu da şey olarak gösteriyor şimdi. Şuradan mesela yüzünü bulanıklaştırdık. Şimdi kaydede bastık. Şuradan da buraya basıyoruz. Dışa aktar kısmına basıyoruz. Skip. Şu çarpıya basın. Zaten aktarıyor. Şuradan evet, video şey gitti şimdi. Şimdi bir videoya geçelim mesela. Yeni oluştur. Buradan şuraya sonraki basalım. Buna medya, buradan hepsi diyelim. Video seçelim, bir tane video. Bir tane video seçelim. Bir dakika arkadaşlar. Bir, bir saniye arkadaşlar. Şunu göster. Şuradan şu videoyu seçelim mesela. Şuradan aynı onun gibi yine bir dakika geri gideyim. Katman kısmına etki yazan şeye temel efektler mozaik yapıyoruz. Siz şöyle büyütüp küçültebilirsiniz. İsterseniz bu şeyle, isterseniz normal parmaklarınızla yapabiliyorsunuz. Mesela ben şu TikTok yazısını gizledim. Şimdi bunu bir de bu arada bunu uzatabilirsiniz de. Mesela uzatma. Elinizle uzatabiliyorsunuz.
Şuradan size açayım bir videoyu. Şuradan.
Ой, да накрой нам барная стойка, соль на лимоне с
Yine şuradan dışa aktar bas, skip yazısına basıyoruz. Biz ücretsiz yapacağız. İsteyen onu da satın alabilir. Şimdi videoyu evet böyle. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Kanalıma like atıp abone değilseniz abone ol- olursanız beni sevindirirsiniz. Sizi çok çok seviyorum.